Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Sen Allah'ın yarattığı olağanüstü bir mucizesin benim aziz dostum. Onun büyüklüğünü anlamaya çalışmak yerine Allah'ın yarattığı her şeye bir mucize olarak yargılamadan, onun bir bildiği var diyerek beklentisiz sevgiyle bakmalısın. Yaşadıklarından ötürü kendini sakın kahretme. Bu zamanda, bu durumda, bu şartlarda yaratılmışsan eğer, gerekli olduğun için, varlığınla bir şeyleri tamamladığın için var edildin. Kendi gerçeğini kabul et. Kendini küçük ve yetersiz görmenin bir faydası yok. Başkalarının güveni sarsılmasın diye küçülmek marifet değil. Asıl marifet Allah'ın senin içine yerleştirdiği ışığı yansıtarak büyütmektir. Sen bunun için doğdun. Bu yüzden kendini değersiz hissetme. Eğer bu dünyadaki yaşamın akışı bir senfoni ise sen de bir tını, bir notasın. Varlığınla bu güzel melodiye katkı koyuyorsun. Sen ya da bir başkası, hatta bir taş bile eksik olsa bil ki bu senfoni eksik kalır, bozulur. Şimdi kendine değer ver. Kendi kutsallığını kabul ederek kendini onurlandır. Olduğun haline şükret. Kendini bu büyük akla teslim et ki huzur bulup mutlu olasın. Yaşama direnç göstermek yerine ona teslim olmalısın. Sen sevgi ol.
Her şey senin elinde. Kendi önünde sakın ama sakın engel olma. Unutma. Su durmaz, akar. Kendi yolunu bulur. Akış her zaman özüne, denize doğru akar. Yolu ne kadar zor, engebeli de olsa en sonunda ona varmak, ona kavuşmak, ona karışıp onun içinde olmak onun hedefidir. Ve su hedefine kilitlenmiştir. Yolunu mutlaka bir şekilde bulur. Onu hiçbir kuvvet kontrol edemez. Yolundan çeviremez. Yalnızca yolunu uzatabilir. O kadar. Onun doğal akışı budur. Şimdi sen de su gibi olduğunu, sürekli kaynağına, özüne doğru aktığını hatırla. Bilmelisin ki bu yolu kolaylaştırıp zorlaştırmak senin elinde. Seni mutsuz eden her şeyi çıkarıp çöpe at. Önündeki engel ve barikatları kaldır. Çünkü yanlışların ve hataların onlardır. Seni mutlu eden her şeyi katlayarak çoğalt. Seni kaynağına götürecek doğruların onlardır. Çünkü onlar seni mutlu ediyor. Seni mutsuz eden her şey aslında senin yanlışındır. Bunların üstünde ısrar edersen bu mutsuzlukların aslında hedefinden şaşıyorsun demektir. Bu yüzden seni mutlu eden her şeyi bul, onlara kilitlen. Hadi kaynağına doğru, kendi uygunluğunda ak. Şimdi sen düşün ki bir kelebek kozadan çıkar, sen ona acıdın ve onu kabuklarını sen kırdın. Ya da kozasını sen kırdın, kelebeği çıkardın. Oh be, iyilik yaptım, yardım ettim dedin. Gerçekten yardım mı ettin? Yoksa onun zarar görmesine mi sebep oldun? Bir bak.
Kanatları buruş buruş. Çünkü o kozayı yırtıp dışarı çıkarken kaslarını geliştirir. O acı aslında onu geliştirir. Ama sen ona müdahale ettin. Onun doğal akışında gelişmesini engelledin. İşte sen de sana iradi olarak müdahale eden, senin akışını bozan her şeyi sök at, bunu yapan insanlardan uzaklaş. Seni mutlu eden her şeyi yap ki hedefine ulaşabilesin. Bunu yapabilmen için kendine güvenmen lazım. Özgüvenini geliştirmen lazım. Bunun için söyleyeceğimiz şarkı: Bugün dünden daha güvendeyim. Bugün dünden daha güvendeyim. Bugün dünden daha çok kendime güveniyorum, güveniyorum. Bugün dünden daha güvenilirim. Bugün dünden daha güvenilirim. Bugün dünden daha güvendeyim. Bugün dünden daha güvendeyim. Bugün dünden daha çok kendime güveniyorum, güveniyorum. Bugün dünden daha değerliyim. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım. Bugün dünden daha akıştayım. Bugün dünden daha huzurluyum. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha mükemmelim. Bugün dünden daha muhteşemim. Bugün dünden daha harikayım. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Bugün dünden daha güvendeyim. Bugün dünden daha huzurluyum. Bugün dünden daha mutluyum. Bugün dünden daha neşeliyim. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Oh be! Dünya varmış.
Ben daima seninleyim. Ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı isteyerek at. İyileşmeyi ve öğrenmeyi tüm içtenliğinle iste. Mucizeler mutlaka gerçekleşecektir. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.